Sudenaz'ın iddiası şu. Babama itiraf etti diyor.
Ve özür diledi diyor.
Bana yaptığı tacizi ve özür diledi babamdan diyor. Uğur Bey, babaya bir soracağım. Caner Bey orada kalın. Çünkü siz konuşmuşsunuz babayla. Uğur Bey hoş geldiniz yayına.
Tabii tabii.
Alo.
Alo.
Bu Caner sizi aradı ve size taciz yaptığı tacizi itiraf edip özür diledi mi?
Merhabalar. Şimdi ben öncelikle bir şey soracağım. Orada konuşuyorlar, ediyorlar. Ben konuşacağım. Lütfen herkes sussun. Tamam mı?
Tabii ki.
Diyorlar ya, bunun babası neredeydi, bunun babası neredeydi diye hani sürekli söylediği bir kelime var. Babası neredeydi? Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Bunlar karakolluk olduktan sonra, bakın olayın en başından söylüyorum ve kısa anlatacağım. Bunlar karakolluk olduktan sonra Caner beni aradı. Ağzına gelen, yani orada söylenmeyecek kelimelerde küfür etti. Tabii karşılığında ben de söyledim. Şimdi inkara gerek yok. O bana küfür edince ben de seni tepeciye sokmayacağım. Bilmem ne bilmem ne. Ben de dedim ki bak ben yoldayım. Uzun yol şoförüyüm. Tamam mı? Senin numaran bende var. Samsun'a geldiğim zaman seni arayacağım dedim. Neyse tabii rutumuzu çevirdik, Samsun'a döndük. Samsun'a geldim. Ben o zaman şimdi televizyondan izliyorum da şu anda. O bir balkonundan bir görüntü almış. Ben oraya tırımı soktum. Tırımı ben akşamleyin çekiciyle çıkarttım oradan. Battı benim arabam orada. Orası çamurdu oralar. Yani normal güzergahta tek gidilecek yol onun evinin önündeki asfalttır. O benim dediğim dönemde. Yani bu olayların olduğu dönemi anlatıyorum ben size. Neyse geldim. Evin önüne arabayı çektim. Aradım. Ya bir, ya iki, ya üç kere kendisini aradım. Telefona bakmadı. Ondan sonra geldim hani görüşelim diye. Daha sonrasında hani ben 3-4 gün yola çıkmadım. Anlatabiliyor muyum? Bir ortak arkadaşımız vesilesiyle bu arkadaşı çağırdık. Kendisi de yanında 3 tane, kendisiyle beraber 3 kişiyle geldiler yanımıza. Ha, gelmiyordu. Şimdi geleceğim, yarın geleceğim, sonra gelirim. Bugün gelmiyorum, az işim var. Anlatabildim mi? Ondan sonra dükkana gittim, dükkanı kapalıydı. Bakın dükkanı öğrendim, dükkana gittim, dükkanı kapalıydı. Ondan sonrasında <clears throat> neyse geldiler benim yanıma. Geldiler. Dedim ki kardeş bak bana ettiğin küfürler, benim sana söylediklerim önemli değil. Sen benim kızımı taciz ettin mi? Sen benim kızıma böyle böyle yaptın mı? Bak kızı böyle böyle konuşuyor. Hani bu iş. Şimdi sen de babasın. Senin de sana da aynısını yapsalar sen de benim gibi davranırsın. Benim kızımı taciz ettin mi diye sordum kendisine.
Bana dedi ki ben senin kızını tanımıyorum. Ben senin kızını görmedim dedi. Dedim ki ben de tamam. Bekle kızımı bağlayacağım. Kızımı aradım. Onun 3 arkadaşı da vardı orada. Kendisiyle birlikte 3 kişi. Benim arkadaşlarım da vardı. Kızımı bağladım. Kızıma dedim ki bak kızım bu çocuk geldi. Böyle böyle. Bak ben sana soruyorum. Senin sorduğuna göre ben hareket edeceğim dedim. Anladın mı? Bu adam seni taciz etti mi? O da dedi ki baba beni taciz etti. Nasıl taciz etti dedim. Tanımıyormuş seni dedim. Baba arabası bu renkte arabası deyince tamam mı? Orada işler karıştı. Daha sonradan tabii ortada sinirlenmeler olunca daha sonradan bu giderken hani bu olayları yatıştırmaya çalışan arkadaşlarımdan bu dedi ki abi ben özür dilerim. Anladın mı? Bir hata var. Ben esnafım. Ben senin kızını
Ben mi demişim?
Bir dakika Caner, vereceğim sözü.
beni bir dinle, beni bir dinle. Bak ben dinliyorum. Sen ağzını aldın ya şimdi.
Dinliyorum seni. Hadi konuş bakayım.
Bak şimdi yalanı siz ağzınıza almışsınız.
Konuş konuş.
Tamam mı? Hep bir inkar, hep bir para derdindesin. Tamam mı? Para, para, para istediler benden.
Ben amacım belli.
Ben şimdi sana parayla ilgili hiçbir şey söylemiyorum.
Amacım belli senin.
Şimdi İlkay Hanım bunu yaptı. Benden özür diledi. Tamam mı? Arkadaşlarımın yanında.
Ben mi dilerim senden özür?
Dedi ki
Ben senden ne özür dileyeceğim ya? Sen kimsin ben senden özür dileyeceğim?
tamam sen benden özür dilemedin değil mi? Ben şimdi anlatacağım anlattım, sen inkar et.
Az önce bana söz dedin, şimdi özür diledi diyorsun. Bir dediğin bir dediğin tutsun ya. Utanmaz insan.
Arkadaşım bak sana diyorum
Taciz etsem senin yanında ne işin var?
Şimdi Caner Bey bir anlatsın Uğur Bey.
ki yeni kız çocuğu gibi oturuyordun karşımda. Kız çocuğu gibi oturuyordun karşımda. Ben sinirlenmeden konuşuyorum seninle.
Yalan konuşma be. Gel o zaman hadi.
Tamam mı?
Bak gel.
Ben diyorum
Mı öldürmeye kalkacaksın? Babamı da mı taciz edeceksin?
İlkay Hanım.
Gel o zaman karşıma diyorsun.
Sude sus.
Ha?
Evet, evet, evet.
Ben nasıl bileceğim İlkay Hanım arabasını ya madem etmedi?
Sude.
Plakasına kadar söyledim.
İlkay Hanım.
Şimdi babanı bir dinleyelim.
Kapımdan ayrılmıyorsun. Kapımda yatıyorsun.
İlkay Hanım.
Kapımda yatıyorsun.
Ya ben senin kapını nereden biliyorum o zaman?
Bak Caner Bey.
El olayın ilk
İlkay Hanım.
Kapımdan ayrılmıyorsun.
zamanları be.
Dinliyorum sizi Sudenaz'cığım, bir müsaade et. Caner Bey müsaade edelim.
Şimdi bakın.
Anlatsın, sonra size söz hakkı vereceğim.
Ben bu adamı 3 kere aradım gelmedi. Biz
Niye gelmeyecekmişim ya? Baksana kayıtlara.
ortak arkadaşımızın
Ben sana niye gelmeyeceğim ya?
O yüzden zaten senden özür dilediler. Gel diye.
Ne senden özür dileyeceğim? Bu kadar uzatır
Gel diye.
vesilesiyle geldi.
mıydım bu konuyu bu kadar özür dileyecek olsam?
Bak şimdi ben anlatıyorum. Bak ben anlatıyorum. Ben konuşmadım, anlatıyorum.
Dinliyorum, dinliyorum.
He, özür diledi. Bizim arkadaşlar da ortak arkadaşımız diye saldık bunu. Ertesi gün ben balkonda otururken çocuk karım.
Peki özür diledi ya, bir saniye. Orada yalnız değilsiniz. Konferans yapıyorsunuz, başkaları da var. Kimler var yanınızda?
Hayır hayır konferans yapmıyoruz.
Kim var?
Hayır. Konferans yapmıyoruz. Bunun yanında kayınçosuymuş. Bir de yanında bir tane boksör arkadaşıyla geldi. Anladın mı? Benim yanımda da kendi çocukluk arkadaşım vardı. Heh.
Tamam, 3 kişi var şahit. Orada konuşmaları dinleyen yani. Doğru değil mi?
Ya tabii canım kendi arkadaşları da var yanında. Yani ben şey demedim, kendisi var. Kayınçosu vardı. Bir de boksör arkadaşıyla geldi benim yanıma.
Peki ne dedi size tam olarak?
Heh.
Orada tekrar Caner konuştu, girdi. Sesler birbirine girdi.
Şimdi şöyle söyleyeyim size bakın.
Dedim ki böyle böyle dedim. Dedi ki ben senin kızını tanımıyorum. Her zaman söylediği gibi. Benim kızım 10 tane mahkeme gördü. Geçen gün dedi ki televizyonda ben senin kızını tanımıyorum.
Hala benim.
Lan nasıl tanımıyorsun röportajda gördün? 10 tane mahkeme gördün. Her neyse geçin.
Yüzüne bile bakmıyorum sıkıntılı insanlarsınız siz diye.
Anladın mı? Tabii
Benden illallah
Kayıt
yüzüne bakacak
ettim
var elimde mahkeme
fırsat bulamıyordun.
sizden diye.
Tamam Uğur Bey,
salonunda süzdüğüne de dair.
Şimdi İlkay Hanım ben konuyu anlatabilir miyim?
siz şurada bir Caner'e söz vereyim. Siz dediniz ki doğru mu? Ben aynı şeyi söyletmek istiyorum. Önce ben tanımıyorum dedi. Sonra baktı ki bir araya gelince işler kızıştı. Bir hata oldu. Özür dilerim dedi diyorsunuz.
Esnafım diyor.
Bakın ben kızımı aradım.
Ha bu arada ilk başta da sizi yaşatmam diye tehdit ediyor. Onu da anlamadım.
Tabii beni seni tepeciye sokmayacağım.
Dediği şey bir dediği bir tutmuyor ki. Hem tehdit ediyorum hem özür diliyorum. Nasıl
Biz
Bak şimdi
bir iş bu?
şunları Uğur Bey bekleyin.
seni tepeciye sokmayacağım.
Uğur Beyciğim tam buradan devam ettireceğim. Hiç merak etmeyin. Ama şurada Caner'e cevap hakkı vermem lazım. Caner Bey, yaşatmam diye önce tehdit edip sonra da tacizi kabul ettiniz, özür dilediniz mi?
Evet. Ben 2-3 gün önce size ne dedim? Market olayından sonra ben bunun babasını aradım, bağırdım, çağırdım diye söyledim. Ne özür dilemesi, bağırıp çağırıp tehdit etti diyor, bir de özür diliyor. Seni bağırıp çağırıp tehdit eden insan senden niye özür dilesin ya?
Tamam, ilk konuşmada bağırış çağırış olmuş, Uğur Bey de bunu söylüyor. Sonra ne oldu peki sonraki konuşmada?
Ben bunun özür dileme şansım hiç yok. Ne yaptım da ben bunu özür dileyecekmişim? Hani bunun kayıtları nerede?
Ya ben telefon kaydında bile duydum, özür dilerim abi, abi dur diye yalvardım be babama.
Yalan konuşma ya.
Ben duydum kulaklarımla be.
Babama mı yalvardın? Sen ne yalancı insanlarsınız siz, nasıl?
Yaptığını kabul ettin ya be adam, artık yeter ya, yeter.
Ben özür dilerim koymuyorum.
Yeter sayın savcım, gerçekten yeter ya. Hala da reddediyor, hala da reddediyor.
Hiçbirini
Sana daha ne yapayım be ben? Ne kanıtı sunacağım ben daha?
bıktım baba, özür dedim o zaman yaparım.
Yeter artık ya, yeter. Ben gözyaşı dökmekten, ben 3 yıldır bunlarla uğraşmaktan bıktım. Devletime sığındım, ne olur artık alın bunları ya.
Ben değil.
Annesi çıkmış, annesi bile bana hakaret ediyor.
Bunlar beni. Savcı korkmuyor.
Böyle bir psikolojik şiddet olabilir mi ya? Rica ediyorum ya. Hepimiz yalan söylüyoruz. Hepimiz. Hepimiz. Bir sen mi doğrucusun be adam? Bir sen mi doğrucusun? Ne işim olur lan benim senin oğlunla? Ne işim olacak benim senin oğlunla ben? 60 yaşında kadınsın, 16 yaşındayım. Nasıl iftira atabiliyorsunuz siz ya? 16 yaşında, bak 16 yaşında, 30 yaşındaki adamla, evli adamla benim ne işim olur? Hala da çıkmış yayına. Seni de süründüreceğim, oğlunu da senin gelinini de süründüreceğim. Yaptınız, yaptınız. Ben Samsun'dan kalkıp İstanbul'a kadar geliyorsam siz bunu yaptınız. Kapatamazsın üstünü, kapatamazsın. Vermiyorum izin ya, vermiyorum. Ne olursunuz ya. Ya devletime sesleniyorum, ne olursunuz ya. Daha ne sunmam lazım benim, Allah'ınızı seviyorsanız ya. Ya babamla konuşmaları var, ben kulaklarımla duyuyorum. Abi, abi özür dilerim diye yalvardın babama, yalvardın. Telefonda tehdit ettin, karşısında kedi gibi oldun, yalvardın babama. Hangi baba kabul eder kızının iftira atıp da yayına çıkmasını? He? İftira atıp da yayına çıkmasını hangi baba kabul eder? Babama kabul ettin beni taciz ettiğini. Babam o yüzden beni buraya gönderdi.
Karı koca uğraşıyorsunuz. Yeter artık. Yeter.
Ağla, az ağla. Ağla da gerçekçi olsun. Ağla da gerçekçi olsun.
Yeter. Karına da buradan sesleniyorum. Kocana sahip çık.
Sakin ol. Sudenaz, bak bunlara da girme, anlıyorum ben seni.
Ama yeter artık İlkay Hanım.
Üzüntünü, heyecanını. Ama haklıysak haklı kalmaya çalışmamız lazım.
Gerçekten yeter ya. Benim artık başım dönüyor. Artık bedenime vurmaya başladı. Hastalanmaya başladım ben artık. Yeter bakın. Rica ediyorum, 16 yaşımdan beri uğraşıyorum. Ölmemi mi bekliyorsunuz ya?
Hayır, öyle bir şey asla olmayacak.
Öleyim mi rica ediyorum ya.
Sen ölmeye bekleyen insan gibi mi? Sen insana bir şey yaparsın, kimse bir şey yapamaz. Sürekli deli.
Ben Samsun'a döneyim.
Hayır, hayır, böyle şeyler
Yemin ederim Samsun'a dönmeye.
kimsenin yapmasına, devlet burada, adalet burada, biz buradayız. İzin verir miyiz bu saatten sonra?
Tabii ki ya devletin, ya devlet hakim, ya vali bile yaptı, böyle bir şey yok.
Caner Bey, size şunu sormak istiyorum ya. Caner Bey, size şunu sormak istiyorum. Bir anne, hadi Sudenaz size takıntılı, sizi çok sevdi, kafayı taktı diyeyim. Bir anne, bir baba, bak tane tane anlatıyor. Kim doğru, kim yanlış bilmiyorum, dinliyorum. Neden size bu iftirayı atsınlar? Adam Uğur Bey şu an hatta neden desin ki ya benden özür diledi, tacizle kabul etti. Niye sizce bunu yapıyorlar? Kabul etmiyorsunuz ya, neden bunu yapıyorlar?
Peki bağırıp çağırmış, sövmüş insan ondan niye özür dilesin o zaman bir daha?
Babamın karşında görünce kedi gibi olduğun için olabilir korkudan.
Bir de dibi dediğim tutuyor ki.
Çünkü ben orada senin arabanı tarif ettim.
Ya neyse senin baban
Senin ödün koptu tarif ettiğimde. Ben şahidim.
benim arabam kapımdan ayrılmış, kapımdan ayrılsın, kapımda yatın, kapımda, kapımda.
Sesin içine kaçtı, içine. Ben şahidim, içine kaçtı sesin.
Şimdi
Kapımda az daha bekleyin. Bekleyin kapımda ya, ayrılmayın kapımdan, size para veririm. Atacağım yukarıdan aşağı, çağırma.
Sen bizim kapımızdan ayrılmıyorsun ki. Bir de bizi bunlarla suçluyorsun.
ben duyamıyorum, şu an anlamıyorum. Ne olursa olsun bir kız böyle hayatından endişe duyuyorken bu olayın burada kalmasına müsaade edemem. Edemeyiz ya. Devam edeceğiz.